Abi, ben korkuyorum.
Okula son bir hafta içinde neden korkmak gibi bir durum oluşuyor? Eminim ki aynı soruyu bana bugün de dahil toplam yedi gün boyunca bir saatte bir söyleyip duruyordun.
Neden olabilir? Çünkü okuldan çok korkuyorum.
Neden?
Okuldakilerin çoğu beni tanımıyor.
Bak Poyraz'ım, geçenki bölümde parti bisküvisine yaklaşık yüzde altmışı beni tanır dememiş miydin?
Öyle dedim ama... Telefon mu çalıyor?
Evet. Bu da kim? Neyse açayım bakayım. Çık. Alo, rehberimde rehberimde kayıtlı değil misiniz? Kimsiniz acaba? Merhaba, ben Poyraz'ın o okulu okulun müdürü Mahmut. Önemli bir şey hakkında konuşmamız gerek. Poyraz yanındaysa farklı bir odaya geçebilir misin? Poyraz'ın duyması psikolojisini önemli ölçüde etkileyecektir. Tamam, geçeyim. Poyraz, arama ciddi. Başka zaman konuşalım, olur mu?
Olur abi. Bakalım ne konuşacaklar.
Efendim Mahmut abi, bir şey mi diyecektin? Evet, yeni öğrenci sayısı yüzde yirmi sekiz. Yani o kadar yeni öğrenciler Poyraz'ın durumundan haberdar değiller gibi.
Olamaz. Olamaz. Dışlanacağım.
Peki, o kadar sayıyı nasıl hesapladın ve nasıl analiz edebildin? Ben profesör müyüm yahu? Herkesi konferans salonuna çağırıp da bir başkasının özel durumunu bildirip onlara zamanımı çalayım. Biz de bir insanız, insan. Bir dakika. Konu buraya nasıl geldiyse konuyu artık kapatır mısın? Eminim ki birçok kişi özel çocuğu üç haftada kabullenirler. Ayrıca Poyraz gibi otizmli bir çocuğu normal okula kaydettirenin aklına lama olup tük... Bana bak, kelimelerini ve ağzını iyice toparla. Oldu ki ben senin başkanınım. Seni nasıl cezalandırırdım bilmem ve bilemem. Neyse. Konuyu kapatalım. Asıl konumuz şu. Poyraz bazen konuşur. Çok da sosyal değil. He, doğru. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hadi iyi akşamlar dilerim. Çok teşekkürler. Çık.
Ee, okuldaki yeni öğrenciler benim durumumu kabullenmeyecekler gibi. Ha, a, abim çıkıyor.
Bakalım ne yapıyor? Sen niye ağlıyorsun?
Aslında sana yalan söylemiştim. Ben okulumu çok özledim.
Demin sen bana okulda zorbalığa uğradım dedin. Seni yalan testine mi sokayım?
Yalan testi diye bir şey yok.
Var. Didit. Poyraz'ım, makineden kaçamazsın. Geçmişteki kayıtlara göre okulda sana en az iki kere zorbalık yaptılar.
Hmm, olabilir.
Neyse, bizim yatmamız gerek.
Ee, ay. Yıldız kardeş, belki seni göremiyor olabilirim. Bulutlar pamuk gibi olduğundan. Sana ihtiyacım var. Okuldaki yeni öğrencilerin beni sevmesi için bana ve onlara bir şans ver. Ah,
A, alarm çalıyor. Kapatayım. Poyraz'ım, hadi kalk. Okula hazırlık zamanı gel. E, Poyraz'ım? Neredesin? Burada yok. Etrafta da yok. Ev aradım, Poyraz'ı bulamadım. Kesin yatak odasındadır. Sen burada mı uyudun?
ah, içim geçmiş.
Hadi okula gideceğiz. Hazırlığımızı yapalım. Yani demek istedim kahvaltımızı yapalım. Okula gideceğiz.
Tamam.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi hazırlığımızı yapalım. Üstümüzü değişelim. Çantanı hazırladın değil mi?
Evet.
Hadi gidelim. Kendini hazır hissediyor musun?
Biraz.
Öğretmenini dikkatlice dinle. Öğrenemediğin şeyleri sormaktan çekinme. Tamam mı?
Tamam.
Sana güveniyorum. Hadi iyi dersler diyorum.
Sizi öğrencimiz Poyraz'la tanıştırayım. Kendisi bir yıl okulumuzda. Sizin gibi normal değil, özel çocuğumuz.
Merhaba Poyraz. Çıkışta ona güzel şaka yapalım mı kuzen? Üstüne su püskürtmek gibi mi? Evet.
Olduğu gibi. Siz ne konuşuyorsunuz öyle? Arkadakiler.
E, biz Poyraz'la nasıl tanışırız diye kendimi kendime soruyorum.
Burayı kantin mi sandınız? Yahu, kendi aranızda konuşmak ne? İznim olmadan sınıfımda konuşamazsın.
Ta- tamam.
Uf. Acaba teneffüste Poyraz'ıma ne yapacaklar diye merak ediyorum. Seni duyuyorum. Beyefendi. Efendim? Sen kaç yaşındasın? on dört. Okuyor musun? Ö- öğretmen beni bir yıl önce okuldan kaydımı sildirdi. Sen niye buradasın? Şey, ben dersleri dikkatlice dinledim. Düzenli konu tekrar yaptım. Ama büyük sınavı zamanın yaklaşımı bende kaygıya sebep oldu ve öğren- öğrendiklerimi bir anda unuttum. Sınavdan düşük aldığım öğrenince öğretmen bana çok kızdı ve kaydımı sildirdi. Biliyor musun? Anksiyete sebebiyle unutkanlık olayını ilk senden duyuyorum. Lütfen o konuyu anlatmayı kes abi. Çok çok üzülüyorum. Tamam. Bence senin Poyraz'ını bir hafta içinde sevmeye başlarlar. Mutlu olmalısın. <sighs> Umarım. Ben gidiyorum. Bir şey istiyor musun? Canın sağlığı. Tamam. Hadi ben kaçtım. Ben de neler oluyor diye bir arkadan bakayım.
Biz gizli gizli Poyraz'ı takip edeceğiz. Hmm, burada buruşmuş bir kağıt var. Poyraz, arkana bak. Bakıyorum. Neredesin? Arkanda. Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere.
İ- ıı, Bunlar nasıl öğrenciler?
Ağlama. Ağlama Poyraz, ağlama. Belki sen şaka tarzı oyunlar oynamak istemişler. Ben de şaka kaldıracak boyutta değilim. Ben de tıpkı senin gibiyim. Tanışalım mı? Ben Ali, on dört yaşındayım.
Ben de Poyraz, on iki yaşındayım.
Bir dakika. Senin adını bir yerde duymuştum. Sen... Sen... Emirki'nin tanıdığı mısın?
E- evet. Bu arada seni sormalı. Sen nereden geldin? Okuldan. Bihahaha. Nasıl ağlamaya başladı.
Gider misin? Gider misiniz yanımızdan? Çocuğun kalbi çok hassas. Zaten bütün şeylerinizi anlayacak kapasitede değil.
Peki küçük enişte. Nihaha.
Sizinle işim bitmedi.
Hadi gel gidelim.
Hadi derse.
Hocam? Zil mi bozuldu şimdi de? Maalesef. Hadi çocuklar. Tamam, geliyorum işte. Ali, sen nereye? Çocuklar demedin mi? Adam kadar oldun neredeyse.
Abilerim, konuyu abartacak mıyız yoksa gidecek miyiz?
Doğru. on beş dakika sonra. Yeni ödeviniz şu. Sayfa yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuzdaki özetler deftere geçilecek. Unutmazsın değil mi Poyraz?
Unutmam, emin olabilirsin.
Ha, tamam, ders sona erdi. Evde konu tekrar yapmayı unutmayın.
Tamam. Abi nereye gittin? Ben geldim.
Hoş geldin. Otur anlat. Ne, ne dersin var? Demek şu kitabın özeti çıkarılacak ha?
Evet. Ama birazcık dinlenme ihtiyacım var.
Tamam. Nerede dinleneceksin?
Burada.
Üstünü değişelim öyle. Çantayı senin için buraya koyayım. Hadi tamam. Hadi dinlenmeye bak. Bu arada ben de senin bilgisayarını oynasam.
Olur. Sonunda yendim. Boss yendim. Sonunda ben kazandım.
Ha? Bu sesler nedir ya?
Poyraz'ım, hani uyuyordun?
Uykum kaçtı.
Sen şu kuralı halen unutmamışsındır.
Neyi?
Önce ders sonra oyun kuralını.
Canım sıkıldı ama dersi eğlenceli bir şekilde anlatırsan güzel olurdu.
Poyraz,
Efendim öğretmenim.
ödevini yaptın değil mi?
Yaptım.
Peki defterine bakabilir miyim? Hmm, her şey tam görünüyor. Sana tam puan veriyorum.
Çok teşekkürler.
Ha, teneffüs vakti de geldi. Diğerlerini sonra açıklarım.
Başardım abi.
Yapabileceğini biliyordum.